Merhabalar sevgili dostlar, arkadaşlar ve kuşçu camiası. Ben Ömer Çağrı Yaşar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir Temmuz haftasındayız arkadaşlar. Cuma gününün son haftasındayız artık. Evet arkadaşlar, çok şükür kuşlarımız iyi, sıkıntı yok, herhangi bir sorun yok, hastalık yok. Tüy döneminde değiller şu an çok şükür. Yani birçok arkadaşımızın kuşları, birçok arkadaşımızın yavruları falan hep tüye girdi. Tüydeler diye uçuramıyorlar ama çok şükür bizde öyle bir sıkıntı yok. Bizde neden öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar? Bizde çünkü ben Nisan ve Mayıs aylarında kuşlarımın bütün hepsinin kanat kuyruğunu çekmiştim yani. Makaslı olanında, kanadı tam olan kuşumun da ben Nisan Mayıs aylarında hepsinin kanat kuyruğunu çektim. Dedim ki yazın tüye girmesinler, beni deli etmesinler. Sadece şu ağ biraz makaslı, bu duruyor böyle yerinde. Onun dışındaki bütün kuşlarımızın kanadı tam arkadaşlar, görüyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok, herhangi bir sorun yok çok şükür kuşlarda. Böyle çıkarttım. Tabii ki atmaca var, şahin var. Arkadaşlar siz de videosunu çektiğimiz bu 9 gün sonra gelen benim bir tane kaçak güvercinim var ya, karakuyruk erkeğim. Davud abiden intihar timlerinden karakuyruk erkek. 12 gün önce atmacaya verdik. Atmaca değil de Şahin'e verdik maalesef. Şahin galiba dedi ki sen benim videomu çekmişsin, beğenmedim, kıskandım diye geldi maalesef. 4-5 tane vardı. Geldi o kuşumuzu havada patlattı götürdü yani. Bu saatlerde atmıştım arkadaşlar. Saat 3.30-4 gibi atıyorum. Genelde bu saatlerde atıyorum. Sıcak ve Şahin atmacı o dönemde biraz daha olmuyor. Ama 2 gün önce attığım zaman maalesef geldi. Pert oldu gitti. Görüyorsunuz bu kümes azaldı. Arkadaşlar bu kümes gerçekten bayağı azaldı. Çünkü bu kümesteki bu sene 6 tane kuşun Şahin aldı. Yani bu kümeste toplam 6 tane kuşumuz vardı. Onu da Şahin aldı maalesef maalesef. Arkadaşlar şöyle size güzel bir video çekmek istedim. Niye çekmek istedim? Çok güzel bir konular hakkında arkadaşlar. Bu hafta güzel siparişlerim var. Bu hafta çok güzel siparişlerim var. Şöyle 2 tane yavru maması aldık. Yavru güvercin hapı aldık. Markalarımızı aldık. İsimli telefon numaralı isimli markalarımızı aldık ve yuvalımızı aldık. 20 tane yuvalık aldım arkadaşlar. Yuvalık artı keçe aldım. Bir tane de yumurtlamayan kuşlar için depovit aldım. Yani kuşlardaki yumurta kanallarının iltihabını temizliyor ve o kuşunuzun tekrar yumurtlamasını sağlıyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Depovit arkadaşlar, vitamin SX serisi.
Arkadaşlar ben bunu 4 tane kuşuma uyguladım. Yani bunu şu şekilde yumurtlamayan, yumurtada sorun yaşayan kuşlarınıza veriyorsunuz ve kuşlarınız yumurta kanallarındaki iltihapların temizlenmesi sayesinde yumurtluyor. Ben bunu 4 tane kuşumda denedim. 2 tanesinde verim aldım. Bir tanesi de şu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu an oturuyor yuvaya zaten. Tavuğ da benim Zeynep dişisiydi. Zeynep dişi bende yumurtlamıyordu. Ben bunu kullandım. Yaklaşık birkaç gün kullandım. Yanılmıyorsam bir 9-10 gün kullandım. Bir tanesi yumurtladı. 12. günde de bu kümeste, diğer kümesteki kuşumuz yumurtladı. Depovit SX arkadaşlar çok güzel bir ilaç, çok güzel bir vitamin. Ben tavsiye ederim size. Arkadaşlar 20 gün boyunca yumurtlamayan kuşunuza, dişi kuşunuza 2 hap ağzına atıyorsunuz arkadaşlar. 20 gün boyunca yumurtlamayan kuşunuza ağızdan veriyorsunuz ta ki kuş yumurtlayana kadar, ki gerek kalmıyor. 9. günden sonra, 10. günden sonra yumurtluyor. Benim genelde kuşum bir tanesi 9 günde yumurtladı, bir tanesi 12. günde yumurtladı. Gerçekten çok güzel bir şey. Memnun kaldım buradan. Arkadaşlar neler var? Şöyle de bir yuvalık aldım kendime. Şunlardan şöyle keçe. Arkadaşlar bunlar gayet uygun. Şu yavru maması 20 tane keçe, 20 tane yuvalık artı güvercin hapı. Depovit'in güvercin hapından aldım. 3 set toplam 370 lira gibi bir ücret tuttu. Arkadaşlar bu iki mama, ikisi 1 kilo. 2 mama 80 liraydı. Şu yuvalıklar ve keçeler 140 liraydı. Şu Depovit'in 2 tane yavru hapı maması ise 155 liraydı. Arkadaşlar şu yuvalığı ben çok beğendim. Çok güzel bir yuvalık yapmışlar gerçekten. Ben çok beğendim. Plastik kalitesi çok iyi. Yumuşak değil. Yani kırılacak gibi bir zeminde değil. Şöyle arkasında delikler çok fazla. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Yani kuşlarınız ishal oldu, bir şey oldu. Bu dışkı yaptığı zaman yuvaya, yavrular dışkı yaptığı zaman dışkılar buradan böyle dökülecek. Buradan da hava geldiği için kuruyacak. Yani herhangi bir sıkıntı olmayacak sizin için. Şöyle 20 tane aldım arkadaşlar. 140 lira açıkçası bence uygundu. Çünkü normalde şu an yuvalıkların bir tanesi 5 lira. Şöyle güzel bir yuvalık. Bundan 20 tane aldım arkadaşlar. Şöyle yuvalara dağıttım. Eksik olan yuvalar vardı, onlara dağıttım. Şunlar kaldı. Şöyle alıyorsunuz keçemizi güzelce şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bırakıyorsunuz işte. Güzel. Memnun kaldığım bir ürün diyebilirim size arkadaşlar. Şöyle. Gayet de memnunum. Güzel yani. Evet arkadaşlar, bir diğer ürünümüz ise Depovit'in efsane olan sarımsaklı bira mayası özlü yavru hapı. Şöyle göstereyim size. Ben üçlü aldım böyle.
Şöyle arkadaşlar 3 tane var. Üçünün toplam fiyatı 155 lira. Tanesi 40-55 liraydı. Üçlü fiyatı daha uygun. Şöyle arkadaşlar. Bu gerçekten kokusu da çok güzel. Böyle güzel bir sarımsak kokusu geliyor. Bira mayalı bir sarımsaklı özlüdür bu. Arkadaşlar sağlıklı gelişim, maksimum direnç, performans ve kalite. Hani bunu kullandım. Bunu aldım ben 2 haftadır 3 haftadır kullanıyorum. Gerçekten çok mutluyum diyebilirim size arkadaşlar. Bunu ben daha önce Tyson firmasının yavru hapı vardı. Ama o biraz daha büyüktü. Kuşların ağzına da olmuyordu. Yavrular biraz böyle rahatsız oluyordu. Ama bu bira mayalı özlü. Arkadaşlar çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Şöyle 3 paket aldım. Her bir tanesinin içerisinde 500 tane var arkadaşlar. 500 tablet var. Hemen bakalım. C vitamini var arkadaşlar. Ağırlık olarak C vitaminleri var. Mikostatin selüloz var. Gayet güzel bir ilaç arkadaşlar. Yani güzel, gayet güzel bir yavru hapı arkadaşlar. Tavsiye ederim sizlere. 500 tablet. Toplam 1500 tablet aldım. Ha, bunun kullanımı nasıl arkadaşlar? Bunun kullanımını da ben hemen size söyleyeyim. 15 günden sonra arkadaşlar yavrularınız yavaş yavaş 12-13. günde tüyleniyor ya. 15 günden sonra bir günde yavrunun ağzına 2 tane atacaksınız arkadaşlar. Günde 2 tane tablet yavrunun ağzına atacaksınız. Hemen size tabletleri göstereyim. Küçüklüğünün nasıl olduğunu. Şöyle açalım bir tanesini. Şöyle arkadaşlar. Kullanan arkadaşlar vardır. Gerçekten çok verimini almışlardır eminim ki. Ben de kullandım. Ben de böyle bir verim aldım. Küçük arkadaşlar, en mutlu olduğum yanı küçük. Yavrunun ağzına hemen gidiyor. Yani yavru çok rahatsız olmadan tık hemen atıyorsunuz işte. Bu arkadaşlar zaten aldığınız zaman içinde sarımsak özü sayesinde güzel bir koku var gerçekten. Bira mayalı sarımsak özlü. Güzel bir yavru hapıdır. Şöyle küçük arkadaşlar ya. Çok küçük ve çok hoş yani. Açıkçası hemen tutup yavruya verebiliyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şöyle. Şu kadar bir şey işte. Şöyle bir şey arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Güzel de kokuyor. Seviyorum. Şöyle dökelim içine de şey olmasın. Bu arkadaşlar yavru hapı günde 2 tane vereceksiniz. Ha, hasta olan, kırgın olan yavrularınız olmuş olabilir arkadaşlar. Hasta, kırgın olan yavrularınıza da günde 4-5 adet verebilirsiniz. Bu gerçekten yavrular için birebir. Yani hasta, kırgın olan kuşlarınıza da verebilirsiniz. O zaman direnç sağlanmış olacak. Bir diğer siparişimiz ne arkadaşlar? Bir diğer siparişimiz bunlar. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar bizim markalarımız. Ömer Çağrı Yaşar ve Adanaşlar'a özel çıkarttığımız markalar arkadaşlar. Şöyle.
Biraz çeşit çeşit yaptım arkadaşlar. Ben de biraz 4-5 tane soy var. O 4-5 tane soyun karması için mavi yaptım. Şunlarda kırmızı var arkadaşlar. Şunlarda patlıcan moru. Ve şuradan da pembe var. Böyle 30-30 toplam bir 100 adet falan yaptım. 3-4 çeşit var şu an burada. 30 tane mavi yaptık. 30 tane kırmızı yaptık. 30 tane patlıcan moru yaptık. 10 tane de böyle pembe yaptık. Dedik ki güzel olsun diye. Şöyle gerçekten. Bunlar tamamen yavru markası arkadaşlar. Eke için almadım. Yani şu markalı bir kuşumuzu tutarsanız da size hediyemdir. Besleyebilirsiniz. Tabi Van'da eğer olursa yani. <laughs> Van'da çok kişi de kuşumuz yok da gerçi. Böyle arkadaşlar şöyle güzel bir yavru markalarımız var. Adanaşlara özel nerede arkadaşlar? Adanaş'ınkilerinkini de göstereyim ben şöyle. Bunlar da bizim Adanaş'tan arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Burada da Adanaş yazıyor zaten. Kendi ismi yazmadım. Soyun ismi neyse onu yazdım arkadaşlar. Şöyle Adanaş. Gene telefon numaramız bir. Bunlar yavru markası işte arkadaşlar. Kullanmışız çoğunu. Değil mi lan? Kullandık değil mi? Çoğunuzun ayağında var. Varmış. Evet arkadaşlar geldik bir diğer sondaki efsane siparişimize. Yavru hapımız arkadaşlar. Yavru mamasını arkadaşlar. Pupa yavru maması. Şöyle güzel 1 kilo var. Tarihi de daha varmış. İçerisinde neler varmış bakalım. Ham protein, ham yağ, ham selüloz ve ham kül. %17'sine kadar protein var. %3 yağ var. %3.2 selüloz var. 4 nokta da kül var. Arkadaşlar ben bunu kullandım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Geçen senelerde kullandım ben bunu. Yani bu var ya, bakmayan yavrularınız, gelişmeyen yavrularınız falan var ya, birebir. Yani bu var ya gerçekten bu birebir. Şöyle. Bu yavru mamaları arkadaşlar o kadar güzel ki. Ben daha önce yavru maması ne yapıyordum arkadaşlar? Mısır unu, galeta unu ve irmik. Bunlardan birer tatlı kaşığı alarak bir bardak suya koyuyordum böyle. Karıştırıyordum. Üzerine ılık su. Sıcak ne sıcak ne soğuk. Ilık suyu ekliyordum arkadaşlar. Karıştırıp kuşlarına yavru besleme pompasıyla veriyordum. Sonra bunu arkadaşlar bir arkadaş abimiz bize önerdi. Dedi Ömer bir de ben postalarıma bunu deniyorum dedi. Sen de bunu bir dene istersen dedi. Ben de dedim bir deneyeyim. Gerçekten çok fazlasıyla memnun kaldım. Gayet güzel bir ürün. Ambalajı çok güzel şekilde geliyor size. Yani herhangi bir sıkıntı, yırtık bir şekilde gelmiyor. Trendyol'dan siparişini verdik. Şu iki yavru maması da bize toplam fiyatı 80 lira arkadaşlar.
Yani burada gördüğünüz ürünlerin toplam maliyeti bize 450-500 gibi bir maliyeti vardı bize. Hemen bakalım içerisinde neler var, beraber okuyalım. Bu mama ile güvercin yavrularınızın gelişimi hızlanır. Yavruların kısa sürede büyüyerek güçlenmesi sağlanır. Tüylerinin zamanında çıkmasına. Evet arkadaşlar, tüy gelişimine gerçekten çok katkı sağlıyor. Özellikle kanat altı, biliyorsunuz yavrularda en son çıkan kanat altı olur. Yani kanat altı çıkmamış yavrularıma gerçekten verdiğim zaman bayağı bir baktım bir haftada kanat altı tüyleri de böyle çıkmış oldu. Arkadaşlar hemen içerisinde neler var bir ona bakalım. Mısır var, kepek var, soya fasulyesi var. Buğday var, pirinç var, fasulye var, mercimek var, nohut var, keten tohumu var. Var da var, fi var, aspir var, kenevir var, maş fasulyesi var, arpa var, kireç taşı var, canlı maya var, toksin bağlayıcı var arkadaşlar, vitaminler var ve mineraller. Görüyorsunuz bayağı bir zengin arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gerçekten ürün içeriğine baktığımız zaman içeriği, etken maddeleri bayağı bir zengin arkadaşlar. Bayağı bayağı zengin. Şöyle pupa yavru maması. Şöyle çok da güzel bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Şuradan açılıyor. Şuradan yırtıyorsunuz, böyle çekiyorsunuz, açılıyor. İçerisinde kilit var. Şöyle bir kilit sistemi var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kilit sistemi var. Bu kilit sistemiyle kuşlarınıza verip tekrar kapatıyorsunuz, bağlıyorsunuz öyle. Nasıl veriyorsunuz arkadaşlar? Bir tane kuşa, iki tane kuşa, üç tane kuşa, artık kaç tane yavrularınız varsa ona göre oranlamayı belirliyorsunuz. Bir tatlı kaşığı böyle. Dediğim gibi artık bir tane kuşaysa bir çay kaşığı, iki tane kuşaysa fazla verebilirsiniz. Arkadaşlar bardağı dolduruyorsunuz. Su bardağına böyle. Su bardağına dediğim gibi oranlamayı yapıp dolduruyorsunuz. Üzerine biraz ılık su ekliyorsunuz. Böyle mama bebeklere verilen mama kıvamında olacak arkadaşlar. Ne katı olacak ne sıvı olacak. Bebeklere verilen mama şeklinde olacak. Böyle tek seferde verdiğiniz zaman yavrunun ağzına tek seferde gidecek böyle bu mama. Böyle güzel bir mama gerçekten. Bunlar da benim yaz destekleyicilerim. İki tane yavru maması. Büyüyen yavrularımız için destekleyici direnç, sarımsak özlü bira mayalı yavru haplarımız. Tabii ki çok güzel folluklarımız ve keçelerimiz. Tabii ki yumurtlamayan kuşlarımız için depovit vitamin SX serisi. Evet arkadaşlar, bunlar bizim bu hafta aldığımız ürünlerimizdi. Bunlardan ben tabii ki şu mamayı kullanmamıştım. Geçen sene kullandım biraz. Bir arkadaşlar vardı, bana verdi, kullandım. Gayet memnun kaldım. Bu sene tekrar siparişini verdim zaten. Yavru hapları zaten her zaman olması gerekir. Kırgın olan kuşlarınıza da arkadaşlar yavru, baş, eke fark etmez. 3-4 tane atabilirsiniz ağzına.
Yavru olan arkadaşlar dediğim gibi yavru olanı sadece sabah böyle 2 tane veriyorsunuz, yetiyor. Tekrar ertesi gün geliyorsunuz, 2 tane daha veriyorsunuz. Bu şekilde gelişimini tamamlıyor. Bizim ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Bir de çok güzel rengarenk markalarımız var. Severim böyle renkli olmayı. Güzel şeyler var. İsmimiz de var. İsmimiz markamız. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın da çok şükür keyifleri iyi, durumları güzel. Bu Davut Ağa'nın dumanlarından gene. Bu bizim Adana kümesi arkadaşlar. Davut abiden çok şükür getirdiğim kuşlardan şöyle güzel bir kırmızı yavru aldım. Şöyle de bir duman yavru aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar genelde verdikleri yavrular böyle kırmızı yavru veriyor. Daha sonra ise bunlar döküyor. Zeynep tarzı oluyor. Yani şu tarz oluyor arkadaşlar genelde. Kuyruk kalıyor ve duman kalıyor. Ve arkadaşlar şu iki yavru. Genelde Nesma ve Davut abinin verdiği yavrular genelde böyle. Kırmızı yavru döküyor. Pullu Zeynep oluyor ya da biraz daha koyusu oluyor. Bu duman da arkadaşlar şöyle döküyor. Bu şekilde oluyor. Yani bu dumanın yavruluğu böyle oluyor. Bu kelebekle bu kırmızı kardeş arkadaşlar. Babaları süslü erkeğim. Nerede babalar? Babalar da şurada. Şu arkada arkadaşlar. Sırtını bize dönmüş. Utanıyor. Şu kırmızının annesi de arkadaşlar göstereyim size şu Zeynep. Şu Zeynep arkadaşlar dediğim gibi ya böyle bazen açıyor pullu Zeynep oluyor. Böyle açık oluyor. Bazen de böyle koyu oluyor. Hatta bu Zeynep'in aynen böyle bir tane yavrusu vardı. Nesim abi de büyüyüp onu getirmiştim. O da kırmızı bir yavruydu. Bu biraz daha büyük ihtimalle annesi gibi olacak, açık. Satarsam zaten göndereceğim arkadaşlar. Şu yavrular açıkçası bende biraz fazla yavru var. Çünkü diğer kümeste bayağı yavru fazla. Zaten uçuramıyorum burada Şahin atmacadan dolayı. Bu arada isteyen arkadaşlar da olursa benimle iletişime geçebilirler bu yavrular için. Şu hale geliyorlar arkadaşlar. Şu da yine bir diğer yavrumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu da Zeynep tarzı. Evet arkadaşlar, kuşlar yavruları bunlar. Evet, babası da geldi arkadaşlar. Bunun babası bu arkadaşlar. Gökçül erkeğim. Yine Adanaşlardan bu da. Annesi de Zeynep dişim. O da içeride. Pullu Zeynep'im.
Evet arkadaşlar, yavrularımız bunlar. Son dönemde aldığımız yavrular bunlar. Zaten yavru alamıyoruz. Ancak alabiliyoruz. O da bir şekilde inşallah daha da yavru almayı çoğaltırız. Bunu da Van'a götüreceğim arkadaşlar. Davut abi bana kızıyor, getirme diyor. Ama bu arkadaştan ben yavru alamadım. Kendisi evi baya bir özlüyor. Kendisi evini baya bir özlediği için dedim ki abi ben sana getireceğim. Davut abi istemiyor ama hani buradan da izlerse sürpriz olacak. Hani abi ben sana bunu mecbur getireceğim. Çünkü götürmek zorundayım. Evini özlüyor, yazıktır. Ölmesini istemiyorum gökçül erkeğin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yorum yapmayı, aldığımız ürünleri değerlendirmeyi, eğer kullandıysanız da o ürünler hakkında böyle güzel yorumlar ya da eleştiriniz varsa onları da bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.